Evet arkadaşlar, güzel bir av yaptık. Güzel bir avlarımız oldu. Çok kaçırdık. Önümüze kadar getirdik, kaçırdık. Sonra bir zargana aldık. Sarı turnalar biraz daha kalınlaşmış, güzel olmuş. Bir onlardan yakaladık. Şimdi bakalım. Dün güzel av yapmıştık. Onun videosunu hazırladım. Birlikte şimdiki yapacağım avı da paylaşacağım. Bugün yeğenim de yanımda. Hadi bakalım. Bize rast gelsin. Aldım, aldım. Oy. Güzel. Oy oy oy, Melanur'a bak. Melanur'a bak. Melanur'a bak. Of yavrum, Melanur'a bak be. Yavrum Melanur'a bak. Yavrum Melanur'a bak be. Yavrum Melanur'a bak. Hey yavrum. Çok güzel bir Melanur.
Ben olmam bu.
Berat gel. Hey yavrum benim be. Melanur'a bak. Aslanım benim.
Aslanım benim be.
Ulan. Dur. Dur.
Abi duruyor.
Ah.
Çuvurum bunu.
Ağzı gitti. Heh.
Emme kesti.
Mela hoş. <laughs> İyi hadi rast gelsin. Evet arkadaşlar, yakaladım. Kesmeden şey yapabilirsek. Hadi inşallah. Hayırlısı bakalım. Haydi inşallah. Kesmeden, kalama çok kapalı. Kesmeden gel, kesmeden, kesmeden gel. Ah. Güzel balık. Evet arkadaşlar, yakaladık. Bir tane barraküda. Hadi bakalım devam. Hadi Ali. <laughs> O çok büyük ya. Birader bu kocaman. Arkasında da var. Bak Zeka'yı gördün mü? Oy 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 oy. Oy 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 oy. Sakın atmayın. Sakın atmayın. Sakın atmayın.
Caretta Yakuza 0.55 gram atarlar arkadaşlar kamışım. Fujin tavuk binlik makinem var üstünde. 0.17'lik liderim var arkadaşlar. O da Caretta'nın. Hiç acele etmeyeceğim. Çünkü takımım çok ince ve balık ileride. Savage Gear Zebra Mix 10 gram Zebra Glow atladı arkadaşlar. Dur. Hiç acele etmeyin. Hiç acele etmeyin. Hiç acele etmeyin. Kurtulma lütfen. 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 Tamam, sen yoruldun ki artık, biliyorum ben seni. Kanka. Kanka. Dur. Arkasındaki daha güzel. Kanka. Kanka şey yapacağım ben.
Ne yapayım?
Aşağı eğilip. Dur, dur, dur. Taşlara değmesin. Dur, dur.
Taşlara değebilir.
Taşlara değmesin. Dur.
Aa, bana versene. Telefonu şey yap.
Al telefonu. Ver oltayı bana.
Bak, bak. Aman değil, aman değil, aman değil, aman değil, aman değil, aman değil.
Tamam. Hareket ettirmeden tutuyorum sadece.
Aman değil, aman değil. Bekleyin. Bekleyin. Bana doğru getirebilecek mi? Bana doğru. Bana doğru. Yavaş, yavaş. Acele yok, acele yok, acele yok, acele yok, acele yok.
Acele yok.
Hadi. Aldık be.
Hadi hemen ya.
Evet arkadaşlar, yakaladım.
Çaycı abim yedi.
Oy, oy, oy.
Çok güzel.
Bu ne ya? Evet. Oy oy oy. Baraküda, baraküda, baraküda. Baraküda. Birader. Dur. Kocaman hem de kocaman, kocaman, kocaman.
Ben hala görmüyorum.
Vallahi orada, orada, orada kocaman. Kocaman baraküda. Bak, bak, bak.
Gördüm, gördüm, gördüm.
Aynayı gördün mü?
Gördüm, gördüm aynayı.
Hadi be, hadi be. Hadi be.
İpten çekelim mi?
Hayır, hayır. Oy, oy, oy. Kurtulmadan gel hadi be. Çok bekledim ben seni, çok.
Ey maşallah.
Taşlara sürttürmeden gel hadi ya, gel.
Yanıyor kalama.
Oy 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 oy.
Taşların üstünde ya, ödüm kopuyor ya. 0.17'lik lider var bir de üstünde. Ay!
Nereden çıkarttın abi?
Nereye gitti o? Ha burada önümde. Allah kahretmesin. Hadi be.
Ulan.
Ya arkadaş ya.
Vay şansa ya. Nereden koptu? Ağzından mı çıktı?
Kesti. Buraya geldi, önümden kesti ya. Arkadaşlar yakaladım. Ah bıraktı. Hii, bıraktı. Bıraktı da bıraktı. Bıraktı da bıraktı. Bıraktı da bıraktı. Sanki dipten saldıracakmış gibi bir hava var içinde. Şöyle bir orta sudan getirelim bakalım. Ve aldım. Aldım arkadaşlar. Oy arkasında. Arkasında da var. Ay ya. Ne oldu? Kestim deme. Ya niye kestin ya? Niye kestin ya? Ya bu ne ya?
Ya.
Evet arkadaşlar yakaladım.
Barajı değil
Bara. Yakaladım arkadaşlar. Çok güzel. Kaçırmazsam çok iyi. Yo zargana. Oy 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 oy. Zarganaya bakın arkadaşlar, zarganaya. Kestirmeyiz inşallah be. Çok yavaş hareket etmem lazım. Çok yavaş. Gördün mü zarganayı?
Bence gel kaldıralım.
Aa. İpten değil.
Beklesin ya.
Of.
Oh, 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 oh.
<laughs>
Oh maşallah, o ne be? Anam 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 güzelliğine.
Çok korkuyorum şu zarganadan var ya. <laughs> Hadi bunu çıkartalım be. Oy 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 oy.
Bayağı güzel abi.
Çok yormamız lazım. Hiç kalamayı ellemeyeceğim. 0.17'lik liderim var. Of, nasıl zıplıyor ya. Sakın ha. Of.
Bunu kaçırmazsak iyidir.
Çok iyidir vallahi de var ya.
Bir kere daha
Yo, zıplamasın artık, yeter.
Yetti mi abi?
Yetti yetti.
Abi ne gibi bir metre var gibi.
Var. Bunu gagasından tutacağız birader. Dostum. Bak.
Abi buyur.
Sana doğru getireceğim. <laughs>
Yavaş abi sen.
İyi.
Kafasından ağzından alıvereceğim değil mi?
Aynen. Dikkat et bak. Şuraya iyice aşağı inebileceğim mi? Bak gagasından tutacaksın. Liderime sakın dokunma.
Tamam.
Liderime sakın dokunma.
Tamam anladım.
Gagasından. Bekle. Acele etme.
Acelemiz yok. Sakinim abi.
Telefonu kapansın be. Telefonu kapansın. Kafasını şu tarafa çevirmem lazım. Dur artık dur.
Vücuttan alamam değil mi abi bunu? Kayar mı?
Kayar. Oh. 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 Oh.
Allah.
Oh.
Hey maşallah.
Oh. Oh.
Neymiş la bu?
Çak. Çak dostum.
Eline sağlık abi.
Senin de eline sağlık.
<laughs>
<laughs> Vallahi billahi çok iyi.
Çok iyi ya.
Evet arkadaşlar, avımızı burada bitirdik. Güzel bir Aji Game oyunları oldu. Şöyle çok güzel bir melamur yakaladık. Caretta C8 silikon ile. Hatta şöyle göstereyim size.
Hazırda vardı ama şey olsun. Şu silikonlar arkadaşlar. Takmasını da göstereyim. Balığımız da bu şekilde. Çok güzel bir melanur. Çok bekledik. 1,5-2 metreye yakın dalga vardı arkadaşlar. Çok güzel bir melanur nasip oldu. Takılışını ben size göstereyim. Arkadaşlar bakın şurada bir yatağı var. Şuradan geçirip şurada hazır deliği var zaten. Şurada hazır deliği var. Şuradan geçirdikten sonra şu şekil. Bu şekilde silikonumuz asıl hazır. Kazık turna, baraküda, istavrit, tral. Neye girmek isterseniz. Liça dahi girebilirsiniz arkadaşlar bu silikonla. Yani güzel bir yapıt olmuş. Hem engin denizlerimizin güzel balıklarını yakalamak için vakitlerimiz sınırlı değil. Herkes yapabilir. Kötü alışkanlık kazanmak yerine böyle kendimizi doğaya vererek ve şu denize vererek kendimizi kötü alışkanlıklardan kurtarabiliriz. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı bekliyorum. Videoyu beğenip like atmanızı da isterim. Bu videoda 2 günlük avımı da paylaşacağım. Videoyu izledikten sonra 2 günlük av videosu olduğunu anlayacaksınız. Şimdiden teşekkür eder. Hepinize iyi akşamlar dilerim.